Herkese merhaba. Bugün sizlere güzel limonlu cheesecake yapıyorum.
Limonlu cheesecake yapımında ilk olarak bir buçuk paket eti burçak bisküviyi un haline gelene kadar rondodan çekiyorum. Kalıbım küçük olduğu için bir buçuk paket kullanıyorum ben. Daha fazla da kullanılabilir ama kalıbın büyüklüğüne bağlı olarak değişir. Bir yandan ben bunu çekerken diğer tarafta da elli gram kadar tereyağını ocakta eriteceğim. Soğuyunca birbirine karıştıracağım.
İlk paket bisküviyi çektim, kaba boşaltıyorum. Yarım paket bisküviyi e, çektim, üzerine boşaltıyorum. elli, elli gram erimiş tereyağı üzerine ekleyeceğiz. Bunu iyice karıştırıyoruz.
Cheesecake için kelepçeli kalıp kullanıyorum. Kelepçeli kalıbın en altına, e, fırın kağıdını koyuyorum ve kenarlarındaki fazlalıkları kesiyorum. Kelepçesini kapatıyorum. Etrafına ise alüminyum folyo sarıyorum. İyice. Bunu yapmamın sebebi, e, cheesecake'in üzerinin yanmaması, ısının her tarafına eşit olarak dağılması ve cheesecake'in en üst tarafının çatlamaması için. Yapmaya da bilirsiniz. Çatlasa ne olur? Hiçbir şey olmaz. Çünkü üzerine sos dökeceğiz. Sadece görüntü olarak bunlardan bahsediyorum. Bu şekilde yapıyoruz. Şimdi de bunu, e, içerisine boşaltıp tamamen düzleyeceğiz.
Bisküviyi her yere eşit olarak yayıyoruz. Bir bardağın altıyla düzeltiyorum. Kalıbı buzdolabında kaldırıp e, bir yarım yarım saat dinlendiriyorum.
Bisküvili tereyağlı karışım buzdolabında beklerken, donmasını beklerken yani, biz burada labneli karışımı hazırlayacağız. Bunun için ilk olarak yapmamız gerekenleri Ece size anlatacak.
İlk olarak labneyi çırpma kabına alıyoruz. Ben mi? Sonra iki paket kremayı labnenin üstüne ekliyoruz. Kremamı labneyi homojen bir hale gelene kadar çırpıyoruz.
Yumurtaları teker teker ekliyoruz. İlk yumurtayı ekledik, çırpmaya devam ediyoruz. İkinci yumurtayı ekledik ve çırpıyoruz. Son yumurtayı da ekleyip çırpıyoruz. Hep niye yumurta ekledikten sonra çırpıyoruz?
Ece'nin de sorduğu gibi niye hep yumurtayı teker teker ekleyip çırpıp sonra diğerini ekliyoruz? Bu soruya cevap vermek istedim. Bunun sebebi yumurta kokusunun olmaması, yumurtanın labne ve kremayla iyice karışması için. Yoksa çok fazla yumurta olduğu için içerisinde yoğun bir koku olur ve yenemez hale gelir. Bu nedenleydi.
Ne? Bir su bardağı şeker ekleyip çırpmaya devam ediyoruz. Şeker iyice eriyince bir kaşık nişasta ekliyoruz. İki yemek kaşığı un ekliyoruz. Bir, bir paket vanilya. Bir paket de vanilya. Bunların hepsini iyice karıştırıyoruz.
Harcın kıvamı bu şekilde olacak. Katılaştırmak için un ya da nişasta eklemiyoruz. Bayağı bir sulu oluyor yani. Şimdi buzdolabındaki e, bisküvili tereyağlı karışımı çıkarıp bunun üzerine ekleyeceğim ve fırına gidiyoruz. Bu şekilde iyice donmuş bir tereyağlı bisküvi karışımı var gördüğünüz gibi. Üzerine harcı boşaltıyorum. Fırını yüz yetmiş derecede ısıtıyorum. Fırının en altına iki kaba su koyuyorum. Bunu yapmamın sebebi yine folyo ile aynı mantık. Hem ısının her yere eşit dağılması, belli bir yerin yanıp belli bir yerin çiğ kalmaması için. Hem de e, cheesecake'imin üzerinin çatlamaması için. Alüminyum folyo ve e, su önemli detaylar. Eğer ki çatlamasını, yanmasını istemiyorsanız. Benim için çatlaması sorun değil. Zaten üzerine sos gelecek diyorsanız önemli değil tabii ki. Ama cheesecake içerisindeki yumurta, krema ve e, peynir oranı yüksek olduğu için üzeri çabuk yanabilen bir e, pasta türü. O nedenle alüminyum folyo ve suyu koymanızı ve denemenizi ben e, size tavsiye ederim. Bu şekilde hazırız. Şimdi fırına gidiyoruz. Şimdi cheesecake pişerken ben limon sosunu hazırlamam lazım. Bu yüzden iki tane limon suyunu sıkacağım. Sonra şeker ve nişastayla bunları bağlayacağız. Limon sosumuz da hazır bir şekilde bir yerde bekleyecek. Bu şekilde de yapabilirsiniz ama tam sapsarı bir limon sos istiyorsanız içerisine bir çay kaşığının ucuyla zerdeçal katabilirsiniz. Bu şekilde tam sarı bir limon sos elde ederiz. Yoksa eğer zerdeçal katmazsak daha açık renk oluyor. Bu tamamen sizin tercihinize bağlı.
İki tane limonun suyunu tencereye alıyorum. Bir buçuk su bardağı su ekliyorum. Altı yemek kaşığı şeker. Bir yemek kaşığı nişasta. Bir çay kaşığının ucuyla zerdeçal. Bunu ocağa alıp kaynayana kadar pişiriyoruz.
Cheesecake'i fırından aldım arkadaşlar. Hafif sallanıyor olması lazım ortasının. Şöyle kontrol edebiliriz. Ortası sallanıyor. Gördüğünüz gibi çatlama vesaire yok. Bunun sebebi hem alüminyum folyo hem de fırının tabanındaki sulardan kaynaklanıyor. Limon sosumu da pişirdim. Onu da göstereceğim. İkisi soğuyunca bir araya getireceğim.
Sosumuz hazır. Şimdi cheesecake'le bunu birleştiriyoruz. Cheesecake'i buzdolabında bekletip istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz.
Etrafındaki folyoyu artık alabiliriz. Buzdolabında ben genellikle bir gün bekletiyorum. Daha güzel bir kıvamı oluyor. Daha sonra da üzerine çilek, fıstık, nar, limon, limon kabuğu, istediğiniz her türlü meyveyle ya da süsleme şekerleriyle nasıl istiyorsanız süsleyebilirsiniz. Beyaz çikolata da çok yakışır. Biz kalpli yaptık bugün cheesecake'imizi Ece ile. Sevgi gününe özel olsun istedik. Siz istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Yuvarlak kelepçeli kalıpla da olur. Püf noktalarına uyunca çok basit bir tatlı aslında.
Sil.
Zaten püf noktalarının hepsini de anlattım. İnşallah güzel anlatabilmişimdir. Doğru şeyler aktarabilmişimdir. Herkese afiyet olsun.
Afiyet olsun.